Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar. Evet, bugünkü videomda sizlere amfi ayarlarının ne işe yaradığını ve hangi tarz ayarlar var amfide onu size az çok açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar, bu Nakamichi'nin yetmiş beşe dört amfisi standart bir amfi. H P F, L P F olan bir amfi sadece. Şimdi e, örnek olarak front, yani ön kanalları bazılarında böyle görebilirsiniz. Sadece H P F yapar. Bazılarında ise her iki kanala da, yani fronta da rear'a da H P F de L P F de yapar. Ama bunda sadece H P F var arkadaşlar. Ee, normalde full'de zaten biliyorsunuz adı üzerinde full. Bütün frekansların geçişini e, sağlıyor. Hiçbir şekilde kesim vesaire yapmıyor. H P F'ye aldığınızda otuz iki ila üç kilohertz arası size bir frekans bandı sunmuş. Bunun arasında ayar yapabilirsiniz. Ki e, Nakamichi'nin de yani bayağı genişmiş. otuz iki ile üç kilohertz arası ciddi bir rakam. Normalde H P F'yi aldığınızda yüz, yüz elli, işte ondan sonra iki yüze kadar veya üç yüze kadar keser çoğu amfi. Ama gördüğünüz gibi otuz iki üç kilohertz arası ciddi bir rakam. Şimdi rear'a geldik. Ee, burada diyelim ki mid bass kullanmak istiyoruz. Bak, o da olanak size sağlıyor. Yani mid bass da kullanabilirsiniz burada. Örnek veriyorum. otuz iki veya e, otuz ikide kesmezsiniz de altmışta kestiğiniz zaman üstü komple çalmış olacak sizin için. Gayet de başarılı yani ayar konusunda bence. Ee, bu tarafa geldik. Rear'da isterseniz mid bass, mid range, ya bu tarafta da mid range kesebilirsiniz, sıkıntı yok. Buraya bass da yapabilirsiniz ve bass için de otuz ikiye düşüyor. İyi bir rakam. Normalde elli altmıştan başlar. Şimdi arkadaşlar, e, gain ayarı nasıl yapılır? Bunun için aslında farklı videolar çekmiştim. Ama e, hala da soru soran <laughs> arkadaşlar var. Şimdi e, kitapçığına bakıyoruz. Örnek veriyorum. Minimumdayken, yani altı volt R C A çıkışı olan bir teyipte minimumda tutmanız gerekiyor der. Ama örnek veriyorum, sizin teybiniz dört volt R C A, yani altı ise burayı altı olarak kabul edelim. Ee, özelliklerinden baktık veya kimisinde yazar voltajı. Çeyrek, yani bir iki tık açtığınızda sizin gain ayarınız olmuş oluyor aslında. Ya kimi ölçü aletiyle falan da yapılabiliyor ama distortion'ı falan görmeniz gerekiyor. O da biraz e, kaliteli aletler olması gerekiyor, ölçü aletleri falan. O biraz sıkıntı. En mantıklısı R C A voltajınız, teybin R C A voltajıyla amfi gain voltajını eşitleyerek güzel bir ayar yapabilirsiniz. Bir de kulak tabi, e, kulağınız iyiyse bozulmayı duyabiliyorsanız ona göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu normal bir amfiydi, dört kanal. Bir de Şu Dragstar gibi daha fazla ayar seçeneği sunabilen e, farklı amfilerimiz de var. Şimdi arkadaşlar e, bu amfide size şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Bu amfimizde e, şu şurada belki görüyorsunuz, bazen e, renginden dolayı biraz yazılar silik gibi çıkabiliyor. H P F modumuz var. H P F modun yanında çarpı bir çarpı on yazar. Bu e, frekansı çarpı on yapıyor. Yani eğer bir yaparsanız şu altta frekansı yazıyor onun. E, onu da göstereyim. Eğer çekerse, ama yazılar biraz şey gözüküyor. Ben size şöyle biraz daha şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çarpı birdeyken yirmi hertz sekiz yüz hertz arası, çarpı on yaptığımızda iki yüz hertz sekiz kilohertz arası bize kesim olanağı sunuyor. Yani biraz daha ayar yapma şansınızı arttırıyor. Ee, bu full değil zaten, benim arabada full de işlemci olduğu için H P F moduna çekerseniz, L P F'ye çekerseniz, bu da bir de B P var arkadaşlar burada. O da e, mid range sürebilirsiniz yani demek istiyor. E, çarpı birdeyken elli hertz sekiz yüz hertz arası, e, çarpı on yaptığımızda beş yüz hertz sekiz kilohertz arası kesim olanağı sunuyor. Bu tarz amfilerin ayarları her şeyde olmuyor tabi. Biraz daha üst segment amfilerde, J L Audio tarzında amfilerde, işte ondan sonra e, Reis'in mesela o dört bin sekiz yüze dördünde de var bu tarz bir ayar. Mesela Twitter'larda, midrange'lerde daha iyi ayar yapabilme olanağı size sunuyor. Bakın burada gain'i eşitlemek için daha kolay. E, voltaj yazıyor arkadaşlar. altı volt R C A çıkışı olan e, bir ana ünite veya işlemciniz varsa gain sıfırda kalabilir. sıfır iki volta kadar görebiliyorsunuz, burada açabilme imkanı var. Ortalama işte ne diyorum size, e, üç volt dört volt R C A'nız olsa yarım gain yaptıktan sonra işinizi görecektir arkadaşlar. Tabi de bu amfilerde output da verebiliyor. Output da şansınız var. Bass boost falan bayağı bir ay-, ayar seçeneği size sunmuş oluyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar her amfilerde bu tarz ayarlar yok. O yüzden e, amfiyi seçerken e, işte ayar seçeneği, ses kalitesi, ondan sonra e, ısınma yapıyor mu, yapmıyor mu? Yani bunlar çok önemli faktörler. Onun için biz deneyip de bazı şeyleri size e, anlatıp yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, dediğim gibi arkadaşlar kalite her zaman kendini e, bir şekilde fark ettiriyor. İşte ayarlar olsun, güç, güç olsun, ses kalitesi olsun. Yani bu işte her zaman dediğimiz gibi para çokomel eğrisi e, bir arada gidiyor. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.